Bu, bu lan ölmüş mü bu? Buraya her geldiğimde böyle spor yapıyorlar ya. Aa tam yemeğimi fullledim. Hadi hayırlısıyla açıyorum. Wow. Su salteri açalım. Elektrik gitmiş gene. Su sopayı falan masaya koyalım. Hazırda dursun. Sunu suyun yanına mı koysam acaba? Su yakında dursun. Bu kasayı masayı yakıyorlar ya. yüz yirmi... Benim yüz doksan sekiz dolarım varmış bu arada. Neyse sunu, sunu oynasınlar. C S G O'ya benziyor. Lan ağzına sıçayım. Dükkan açık kaldı ya. Koş koş koş. Dükkan bakayım kimseye girmiş mi? Tam dükkan sağlam, hiçbir şey çalınmamış. Aa müşteri. Dur hemen. Aa bak bir tane daha geldi. Bak çok hızlı geliyor müşteriler. Görüyorsunuz. Sınırsız otuz dakika. Hoppala. Para vermeyip kaçan olursa da hemen sopayı alır. O ne lan? Puma gibi lan bu. Bu ne? Bu insanı yer. Aa para. Ne kadar? Ver lan parayı. Lan lan ağzına sıçayım geri zekalı. Geri zekalı ya, yaktı ya. Lan hala ha söndü. Ne yapıyorsunuz oğlum? De, mal mısın sen ya? Ver şu parayı, ağzına sıçayım senin geri zekalı. Benim bu arada yangın tüpü falan almam lazım. Bunun şeyi bitiyor. Aa yangın tüpü var burada. Şunu alalım. Demek ki yangın tüpünü şuradaki Best Pick P C Parts'tan alacakmışız. Lan kaçıyor. Amına kodum. Göt veren seni amına. Amına kodum. Ver lan paramı. Aa yirmi doları az kalsın kaybet. Lan benim sopa. Benim sopam kırıldı. Benim bir yerden sopa almam gerek. Acaba yangın tüpü satılan yerde var mıdır sopa? Skim Royale oluyor. Herhalde Battle Royale oyunu. O da bayağı tutar şimdi. Bayağı para kazanırım. Dur ben iki dakika hemen sopa falan bulayım bir yerden. Burada burada satılıyor mu sopa? Ha sopa. Bu adam dersi satıyor ya. Şu parayı alalım hemen. Dur bir dakika. Ha bak su vermemiş parasını. Ver lan parayı. Heh aldık. Sonra vurup bilmem ne izlersiniz tabii virüs olur yani. Kıçım dondu. Dükkan soğuk. Tuvalet sorunu var, e, soğuk sorunu var, virüs sorunu var. Çok, çok değişik sorunlar var. Ben bunları nasıl çözeceğim ya? Bak on dört virüs bulmuş. otuz iki. Kaç? <laughs> yüz kırk dört bayağı bir virüs varmış ya. Şunu onaylayalım iki saat. Bak burası sıcak. Yorumlarda soğuk muğuk yazmışlardı. Ya ağzınıza sıçayım ya. Burayı nasıl sürekli yakmaya bastırıyor bunlar? İki yangın tüpü yetmez. Bu, bu bilgisayarda bir bokluk var sanki ama e, çözeceğim onu. Şu yorumlara bakalım. Virüs bulaşmış bilgisayarlar. Virüs programını açtık biz ya. Hiç sorun yok. Aferin, ikisi de Zornburp izlemiyor. Mükemmel. Şu dükkanı bir temizleyelim. Gene bok götürüyor. Bir giriyor çıkıyorlar. Dükkan leş gibi oluyor ya. Aa bak parayı ödemedi amına. Ver lan parayı. Ağzına sıçtım. Lan öleceğim lan. Şu an canım çok azaldı sanırım. Yürü git, ver şu parayı. Hayır. Lan hem parayı vermeden dayak yedim ya. Benim çivili sopa falan almam gerekiyor sanırım. Aa bak en azından bu parayı veriyor. Diğer şerefsiz hem parayı vermeden dövdü. sekiz yüz tane virüs çıktı ya. Bu virüsleri silsin hemen.
Ha bak dükkanı büyütebiliyorum. Büyüt. Alındı. Oldu mu yani şimdi? Büyüttüm mü? Aha bakın <laughs> dükkan büyüdü. Buraya biraz daha bilgisayar sığar şimdi. Hop şu parayı da alalım. Ne güzel oldu lan dükkan. Baksanıza bayağı bir genişledi. Ben kripto para mı alsam ya? Bak şu Dogecoin'i alabilirim. Bak çok ucuz. sıfır virgül üç dolar sadece. Bundan yüz tane alsam otuz iki dolar. Aldım. Ha, ben bunu aldım ama bunu nasıl satacağım? Ha, buradan Profil'den, Perfboy'dan bunu satıyoruz. Bak şurada gözüküyor yüz tane var. Kriptodan bence parayı bulacağım. Şu parayı ver. Geri zekalı parayı vermiyorum, burada bekliyor. Lan lan şey kırıldı. Ağzına sıçayım. Lan lan dayak yiyorum. Parayı alayım da.
Aman fu fu.
Gelme gelme gelme.
Maha.
Ağzına sürekli dayak yiyorum artık, bıktım ya. Ağzımı burnumu kırdı. Lan hayalet zombi izliyor. <laughs> Nereye kayboldu lan bu? Bak kaçma bak, hayalet cinli cinli bir kafe burası, kaçma diyorum sana. Ama dur beklesin, ağzına sıçacağım seni. Bak, tek vuruşta alacağım şimdi bunu. Onu alamadım ama diğerini aldım. Aha aldım. Ağzına sıçtım ya, bir de parayı vermiyor. Umarım hayalet olan verir. Lan yürü git, sen niye bana saldırıyorsun? Herhalde bu salağı yanlışlıkla vurmuşsun. Onu da, <laughs> onun da ağzına sıçtım. Hayalet kaçtı mı lan? Ağzına sıçtığımın hayaleti kaçmış ya. Şu masa sandalyeyi de hemen siparişini verdim. Ama kırk üç dolarım kaldı. Kriptonun durumuna bakalım bir. Eksi diyor. Artmazsa bok yedik ya. Ona ne kadar, otuz dolar mı vermiştim kriptoya? Benim kargo geldi mi? Hala gelmemiş. Nerede kaldı bu kargo? Ha bak geliyor. Hemen, hemen yerleştirelim. Aa para. Şu parayı alayım da sonra yerleştiririm. Hoppala. Bu elektrikler mi gitmiş? Salteri açalım hemen. Oo, hoppala. Mükemmel oldu. Bak müşteriler akmaya başladı. Şimdi benim sistem dizmek için ne kadar para ihtiyacım var acaba? dört yüz yetmiş iki dolara ihtiyacım varmış. Hallederiz için merak etmeyin. Bak burada bir şey var. Ne? sekiz yüz diyor. Evet, internetten almak galiba daha mantıklı ya. Lan lan polis ne? Polis niye benim peşime düştü? Ben ne yaptım? Lan kesin ceza... Kapat şuraya, gelmesin. Lan hayır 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 hayır. Ha, bu beni arıyor sanırım. Ya para cezasını boşuna yedik ya. kırk dolar para cezası yedim. Gerçekten harika. Amına kodumun. Ha, o da parayı vermeden kaçıyor ya. Her yer her yerde ya. iki saattir bunları düzenlemekle uğraşıyorum. Ama buranın sandalyesi vardı sanki. Sandalye hiçbir yerde yok sanırım. Sandalye yok oldu. Bak parayı vermeden gidiyor bu da ya.
Ver paramı ağzına. Hah aldım. Evet, artık buraya sandalye de eklemem gerekecek. Gerçekten harika. Tamam artık beş yüz kırk sekiz dolar gerekiyor. Lan bu ne yapıyor? Sanırım bu hırsız ağzını. Lan müşteriyi de dövdüm yanlışlıkla. Mouse'u çalmaya çalıştı şerefsiz ya. Kodumun hırsızı. Bak parayı vermiyor, bak bak bak. Lan, lan sopa gitti ya. Ah aldım parayı. Ağzına sıçayım. Benim acilen gardiyan falan almam lazım sanırım. Bak buradan yetenekleri açabiliyor musunuz? Bunların hepsini açacağım şimdi. Çok güçlü bir şey olacağım. Bayağı bir yeteneğim varmış. Aa, bu kadar, bu kadar yetti. Tamam şimdi herhalde daha iyi vuracağım. Müşteriler geldi. Bir arkadaşım beni buradan çıkarken görmüş. <laughs> Utancımdan ölüyorum demiş. Buranın sahibi bile yüz bin M S gibi masayı beş dakikada açtı. Bilgisayarlar teknolojinin yirmi yıl gerisinde, iğrenç kokuyor. Kokuyu yapmadım bayağıdır. Koku, koku lazım. Bak şimdi mükemmel kokacak, iyi izleyin. Tamam koku işini hallettim. Bak kaçıyor, bak bak bak. Şimdi herhalde daha iyi vuracağım. Niye tek atmadım? O kadar yetenek açtım ya. Hah tamam aldım onu.